Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Haberiniz olsun. Birazcık size gizli şeyler söyleyeceğim Among Us'la alakalı. Hop bak. Bak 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 böyle böyle. Birazcık görevlerimizi falan yapacağım. Among Us çok garip bir oyun içinde bunları niye söyleyeceğim anlayacaksınız. Görevlerimizi yapacağız. Şimdi biz bu Among Us'ta nasıl bir şeyler keşfettik? Anlatıyorum size. Arkadaşlar bakın şimdi. Durun bu değil lan. Şaka yaptık. Among Us'ta gizli bir şey falan da yok. Görevleri yapmak için bakıyoruz. Bunlar bot, haberiniz olsun arkadaşlar. Hatta durun bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben daha iyi bir harita buldum. Arkadaşlar bu haritada bu harita müthiş bir haritaymış. Gelin bir gezelim. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Ben de iyiyim biliyor musun? Artık buralar gitti. Ama yok. Sen de geri geleceğim he. Beni bekle burada. Gel birazcık ısınacağım geldiğimde. Şöyle bir yere gideceğim. Aman tanrım. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun öyle burada? Neye bakayım? Beni göstersene, neye bakayım? Neyse. Bekleyin bir dakika. De ben buradan karakterimi değiştirebiliyor muyum? Onu diyecektim. Öldürebilirim. Hadi sen beni yarış. Ama sen ne burada bakıyorsun? Sen baktığın için. Baktım. Robert dedim. Bakın. Bakın evet. Ne yapıyorsunuz dayı? Daha bismillah oyuna gelmedi. Bakın ben kardeşime oy vereni yok ederim. Nasıl söyleyeyim? O sıra herkes bana oy vermiştir. Kardeşim sen bana oy vermişsin. Eskiden olsa ipe dizerdi azart. Gidiyorum. Gidiyorum böyle olsun. Tamam dostum. Üzgünüm. Üzgünüm, sana bir daha güvenmeyeceğim. Üzgünüm. Bye. Bye.
Artık yeni bir dost bulma zamanı geldi. Artık yeni bir dost bulacağım. Ben buradan nasıl gideceğim? Ha, buradan gidebiliyormuşuz ama tamam. Beni az önce buradan yolladılar. İntikam alındı. Sen yine mi buradasın? Hepsi senin yüzünden oldu. Ama seni bırakacağım. Sonuna bırakacağım intikam olarak. Evet. Burada birisi vardı bence. Bakın bence burada birisi olacaktır. Heh. Hadi en sevdiğim renk sen olduğu için bıraktım seni. 38 5 92 588 50. Lan nasıl? Ben nasıl bir şey bu? Tamam diyor hadi ya, ben gider. Birazcık daha da geçmişime bakacağım iyi yani. İyi yani. Hani indirin. Geri geliyorum. Turuncu seni görmedim zannetme. İyi misin yeğen? Ne yapıyorsun burada yeğen? Bugün turuncuya hiç kıyamadım ama çok üzüldüm ya. İyi misin yeğen? Oğlum burada bir şey yok. Eskiden olsa ipe dizerdi azart. Sen benim en yakın arkadaşım da biliyor musun? Biliyor musun? Şimdi sadece yapımını. Turuncu gördüm seni bak. Merak et. Ay yoruldum be. Ben buradan nasıl açacağım? Hı. Bak burada bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak, sen bunu yapabilir miydin o? Bak.
İyi misin yeğen? Biliyorum dostum. Seni çok acı yaşattılar. Çok acı yaşattılar lan. Sen çok acı yaşattılar. Ağlamak istiyorum şu an. Ağlamak istiyorum lan. Seni de bıraktım. Bay bay. Neyse biz videomuzun sonuna gelelim artık. Videomuzun sonuna geleceğiz bugün. Bir durun. Yanımdaki maviyle yapacağım sonumu. Pembeyi falan da getirebiliyor muyum? Durun. Bekleyin. Ve bugün videomuzun sonuna geldik. Yanımızda ne ben varım. Ben varım. Ve videoyu bitiriyorum. Bir şey demek ister misin bu? Abi like atmayı unutmasınlar. Tamam, like atmayı unutmayacaklar onlar. Hadi. Ve görüşürüz. Bay bay.